Herkese yeniden selam dostlar. Ee, evet, bugün en az maliyetle buradaki nerede, neydi lan buranın adını unuttum ben arkadaşlar. Güneş yuvasını temizlemeyi göstereceğim. Zaten e, dediğim gibi çok basitti. Videoda da söylemiştim. E, normal şöyle arkadaşlar, çok ucuz. Şu sonradan geldi arkadaşlar, yer değiştirdim. E, normal şekilde elde edebileceğiniz e, malzemeler ve kıyafetlerle geldim. Hani yapılıp yapılamayacağını göstereceğim. Çünkü çok rahat yapılır arkadaşlar. E, şöyle büyük hasarı yüz otuz ya da işte yüz yirmi civarında olan silahları alabilirseniz hani eğilene tek atarsınız, üstünüze koşup geleni de kesersiniz. E, basit basit arkadaşlar şeylerle yapacağız. Şöyle sıralamayı görüyorsunuz. E, en başta şöyle başlayalım. Şu arkada uyuyana bir tane çakalım. Üstümüze koşacak. Onu halledeceğiz. Hızlı şekilde tek de alalım. Mesela bu herifi aldık yüz yirmide. Çok iyi. Şuradan gidelim. Biraz da uzak mesafeden vurursanız arkadaşlar öbürlerine hiç yakalanma durumu olmaz. Rahat rahat işinizi görürsünüz. Çok iyi. Hızlıca dağıtıyoruz buraları. Bakalım kaç dakikada halledeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi bir tanesi geliyor. Onun için de hemen basite geçtik. Şöyle üç dört vuruşta keselim bunu da. Selamünaleyküm. Hani normal olarak ben basit şeyler de aldım arkadaşlar. Şunları da zaten azaltmaya çalışıyorum canlarını. Neden? Çünkü ha, isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar e, bunları geri dönüştürüyorum. Yakın dövüş silahlarını da geliştirmek istiyorum. Bak böyle de kesebilirsiniz. Yani sizin keyfinize kalmış. Yine vuramıyor da. Bunları en son toplarız ya. Hatta dur ya, halledelim. Şöyle hızlıca toplayalım. Bunları da alalım da. Şuradan da çıkacak çünkü. Demeye kalmadı. Çıktı zaten. Gel bakalım. Oh, pardon. Lan ben sana onunla vurmak istemiyorum. Onun canı diğer görevlerde de kullanırım ben onu. Aldık. Biraz pirinç, biraz şey. Ha durun. Şuradakini de alalım. Aldık. Şurayı al. Bunları döktüklerimizi toplayalım arkadaşlar. Hayır lan nereye? Hayır. Hepsini al kardeşim. Bu taraftakilerini dönerken alırız. Şuradan geçiyoruz. Silahımızı da değiştirelim. Bir tek atalım. Bir şey vermedi bu hayvan ya. Üzdü. Yangshi. Şuradan şöyle hızlıca kayalım. Eğil bakalım kardeşim. Buraya sürtüne sürtüne gidiyorum artık. Hani inşallah görmez demedim. Önüne çıktı ya herif. Allah canını alma. Al hadi hadi. Al hadi. Acık vursun dedim. Hevesini alsın. Zırh biraz kırılsın. Ne kadar yıpranıyor onu görmek istiyorum da hiç. Gerçi yıpranacağını da pek sanmıyorum arkadaşlar ya. Yani hiç böyle eğile eğile vuruyorsunuz. Vurmaya fırsat vermiyor. Elinizde şunlar da olsa zaten bandaj vesaire veriyor. Daha bandaj kullanmalık bir durumda yaşamadık.
Bakalım. Bunu şimdilik güneşin yuvasında yaptık. Bir de ayın yuvasında en az malzemeyle diyeceğim de. Yani yine orada yanınızda silah olması lazım. Ya da çok fazla kit almanız lazım. Çünkü oradaki kahverengi zombiler, e, bizi yerler yerler. John'un dediği gibi
Bu adamlar yiyorlar, yiyorlar abi.
yürler abi yürler. Bulabildiysem koymuşumdur onu o edite. O şekilde yaparlar arkadaşlar. Böyle çok güzel. Eğile eğile vuracaksınız abi. Güzel oluyor. Bu arada bunları kesmeyi denedim. Baltayla. Kesilmiyormuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben toparlarım falan diyordum da. <laughs> Maalesef toparlayamadım. Öyle aldık. Burada çok laf verdik, durduk vesaire. Daha hızlı da olabilirsiniz. Yani burayı temizlemek, yenilenmesini bekleyip bekleyip. Eğer varsa e, kumanyanız arkadaşlar. Kumanya, kumanyayla da yenileyebilirsiniz. Konuşamadım. Tamamdır. Bu, bu tarafta alacak bir şey yok mu ya? Ben niye geldim ki buraya? Direkt buradan devam ediyoruz. İşte bak. Bu. Ah! Yangshi. Gel bakayım hadi. Tamam, bunu da alalım. Yani normalde arkadaşlar biz bu adamı buradan şamarlardık. Diğer taraftan gelsek de. Hayır abi, şununla vur. Heh, aldık. Tamamdır. Şu an benim e, eşekliğim yüzünden arkadaşlar bir tane bandaj kullanmamız gerekti. Yani normal bildiğiniz e, basit kıyafetlerle geldim. Şundan şuradan geçelim. Ya bunun yarımı da olur arkadaşlar. Yani çok fazla e, gitmiyor zaten. Sen gelmeden önce şuna bir tek atabilsem yeterdi bana. Ah be, ah bak bak yaptığımız eşeklik yüzünden arkadaşlar. Şimdi ikisini de doğrayacağım. Hak ettiler. Tamam, çok güzel. Topla abi. Şuradan da şunu alalım. Bitti zaten arkadaşlar. Hani yarım kaldı. Ee, bir hata yüzü... Oğlum ne yapıyorsun lan? Hepsini geri ver lan. Tamamdır. Ya burayı silahsız çok basit şekilde halledebiliyorsunuz. Ee, her gün girin bence kasın arkadaşlar. Hiç şey yok. Orada kasabildiğiniz hepsi mükemmel olur ki bence kırk beş levele kadar da kasabilirsiniz. Eğer elinizde kumanya varsa, öbür türlü de, e, sürekli koşturuyor olmanız lazım. E, bu kadar da arkadaşlar. Basit silahlarla bu şekilde bu kadar, e, ürün elde ettik. Bunlar da zaten bize güzel leveller. Şunu hemen yemeğe atacağım. Geri kalan da heh, burada da varmış, pardon. Şu, şu bunları elde ettik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, yeni bölüm, yeni videolarda ve, e, oyunlarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Sakın ölmeyin. Bye.